Siz de birazdan başla dediğimde şu karşıdaki sınıra kadar gidip geri döneceksiniz. Burada önemsemeniz gereken, yan yana bir sürü köpek birbirine yan yana geçecek ya. Atıyorum oradaki Spitz mesela Labradorlar arasından geçecek. Onlara havlamasın, hırlamasın. Dolayısıyla daha atlamadan mesela tepki vermen gerekiyor ki yönetiminde kalsın. Ya da senin köpeğin de hurra gidip onu taciz etmesin. Derdim diğer köpeklerle ilgilenmeden siz de uyumlu gidip gelebilsin ve ilgilenmesin. Edilgenlik çalışıyoruz aslında. Hazır olun. Başlayın. Dön. Hazır olun. Tekrar aynısını yapacağız. Hazır ol. Başla. Başla aynı anda. Evet. Fark etmeden birçok köpek sahibi köpeği hata yapmasın diye sürekli bir ödül vermedi. Ne olur beni seç. Lütfen insanların yanında rezil etme, uğraşma, al bu ödülü, ilgilenme ona. Bu şekilde yaparsan köpek yapsa bile bu rüşvettir. Daha güçlü bir uyarın olduğunda elinde ödülle gözler dolu dolu beklersin, köpek de basar gider. O yüzden evet odağını kurmaya çalış. Bak de vesaire bilmem ne, odak kurucun neyse. Köpek ilgilenmez geçerse o zaman ödüllendir. Yani senin ödülle yaptığın şey işaretlemedir. İşaretleme de doğru yaptığı şey için olsun. Doğru yapmıyorsa ne olur bak burnuna tutmaya çalış. Hadi lütfen, lütfen. Bu şekilde olmaz. Emir verme ama rica da etme. Öncelikle net olmanız lazım. Sert değil ama bir kural kaideniz olsun. Hadi bunu gözeterek bir kere daha yapacağız. Hazır olunuz lütfen. Başla.
Bizlerden ve diğer eğitmen arkadaşlardan gördüğünüz, evet dediğini yapmadığında bir şekilde ikaz verme yöntemin var. Yani takip olmadı çek bırak gibi. Şimdi bu yanlış bir yöntem değil ama şöyle düşünün. Su dolu bir balon düşünün. Şimdi ve ben bunun havasını çoğalttığımda ne olur? Gergin bir balon olur. Ve siz ikaz vererek yönlendirme yapmaya çalıştığınızda aslında bir yeri baskılıyorsunuz. Ve bir yeri baskıladığında nerenin şişeceğini iyi bilmen lazım. Ve eğer çok gergin bir balonsa sen çok sıkmasan bile balonu patlatırsın. Bu sefer ne olur? Stresi yönetemeyip birden o ikazda agresyona dönen köpekler olur. Genelde terrier ve tipleri buna çok yatkındır. Dikkat ediniz. Eğer ben o balonun e, havasını çok indirirsem de bu sefer ne olur? Az bir havayla içinde su olan balonu da eğer bükerim ama şekil almaz. Bu sefer de ne olur? Fazla ikaz vermekten ikaz eşiğini yükselttiğin için sürekli bir motor çalıştırma hareketi gibi çek bırak çek. üç adımda bir bunu yaparsın, köpek de arsızlaşır. Bu sefer de ilk önce normal tasma, sonra boğma tasma, sonra pinç, sonra bilmem ne. Yani sürekli yeni yeni materyallere geçmek zorunda kalırsın ama o sürekli şu harekettendir. Nedeni, köpek bir şey yaptıktan sonra müdahaleniz düzeltmedir ve düzeltme köpeğe bir şey öğretmez. Köpek bir şeye yeltendiğinde yapman gerekir ki verdiğin komut, yönlendirme ve ikaz anlamlı olsun. O yüzden buna dikkat etmeye çalışın. O yüzden o su dolu balondaki balonun havasını stres olarak düşünün. Stres belirli düzeyde iyidir öğrenme için, bir çelişki yaratır. Ama bunun fazlası gerginlikte köpek yönetemez. Çok düşük olup fazla ikaz vermende ikaz eşiğini yükselttiğin için köpeğin arsız olur. Buna dikkat etmeye çalışın. O yüzden evet belirli bir kuralın olsun ama sürekli çıkıdık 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 bu eli hareketini yapmamaya çalışın. Netliğinizi koruyun. Hazır olun, bir kere daha deneyelim. Nispeten daha iyiydi. Şimdi ben birazdan tekrar başla diyeceğim. Ama sonra hareketin ortasında bir yerde bekle diyeceğim. Bekle dediğimde de bak, otur, yat komutlarını yaptırmanızı istiyorum köpeklerinize. Başlayın. Bekle. Bekle. Güzel. Devam.
Bekle. Otur, yat. Evet, devam edin. Tekrar devam. Köpekler hırgür yapmasın.
Yavaş. Önüne bak. Önüne bak.
Bekleyin.
Bekle, bekle. Bak. Bak. Yat. Ares. Bak. Ares. Yat.
Bekleyin lütfen. Lütfen köpekleriniz köpeğime havlamasın, dokunmasın, ilgilenmesin. Bekle.
Bekle.
Bekle. Bazı köpekler yatmakta direnebilir, sorun değil. Çünkü yatmak genel olarak çok daha fazla kabul etmektir. Otura da okey. Çok rahat hissetmeyin stres olduğunda.
Bekle. Bak bana bak.
Bekle.
Bekle. Otur.
Devam.